Oğlum neyi arıyorsun?
Oğlum bir tane Ruby kitabı vardı ya, böyle değerli bir maden, onu bulamam ha. Ruby'nin değeri, oğlum Ruby'nin değeri 3 stack netherite mı lan?
Yuh. Kanka dur dur bir dışarı çık.
Lan bir de Ruby çıktı.
Bu ne lan? Bunlardan birisini bularsınız. Tam ne? Oha.
10.000 elmasla eşit.
Hı, acaba hangisi beni elmas eşit?
Şimdi biz bunu bulacağız, o telefondaki kişiye vereceğiz, 10.000 elmas mı kazanacağız o mu kısacası?
Galiba da kanka bunlardan hangisini bulacağız? Bu mu bu mu bu mu?
Birisini bulun diyor işte.
Oğlum o kırmızı elmas ruby. Bu ne lan? Ben bunu merak. Kanka bekle, ben metal dedektörü almıştım.
Kanka oğlum şu mavi olan Ender Pearl'e benziyor lan, bu ne?
Abi şurada bak, ben ne almıştım? Metal dedektörü aldım ben, dedektörü.
Bir dakika.
Bu metal dedektörü değil de böyle hazine olan yerleri gri gösteriyor. Aa bak burada hazine var. Kazayım mı?
Evimizin önünde kaz kaz.
Dur bakayım. Aa sandık. Lan bu ne? Bu ne oğlum?
Çıktı mı?
Böyle bir şey çıktı. Ne? Vurulmuyor bu.
Ona lan çubuk.
Ben bu pahalı bir şey midir acaba lan? Merak ettim he. Garip bir şey.
Şurayı da kazak istersen. Şurada gri.
Evet dur bakayım. Ne?
Aa şey buldum lan.
Aa,
Demirin farklı bir versiyonu.
o ne lan acaba? Dur dur, bende bloklar vardı. Şuraları yeniden şöyle kapatak ya. İyi. Aa dur dur dur, şurada da var. Oğlum bunlar ne lan? Belki. Lan bu ne? Topaz diye bir şey buldum. Oğlum, bunlar oradaki yerde yoktu.
Sarı zümrüt mü kız? Sarı elmas mı zümrüt mü oğlum?
Harbi oğlum bu ne? Bakayım. Aa. Bu ne? Böyle bir şey çıktı. 5 tane çıktı bundan. Bak. Hı.
Adı neymiş? Ravlay.
Değerli bir şey miydi?
Biraderim Minecraft'ta bilmiyorum ki. Biraderim Minecraft'ta ileride şey berilyum falan da eklenirse şaşmam mı? Bu ne lan?
Harbi mi? Aa dur dur, şurada da var. Şurada da var.
Elementleri
Şuradakini de gördüm.
oradan da silisyumla kükürt çıkarsa hiç şaşmam.
Yani. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ne çıktı?
Böyle bir iksir çıktı.
Hı, hı.
Bak.
Dur bir bakayım. Mercury in Bottle. Tamam. Bu bende dursun mu?
He, satarız onu da, işimize yaramaz fazla. Biz buraya kazmış mıydık lan?
Hatırlamadım ki, bir kaz istersen. Ha yok, kazmadık. Demir parçası çıktı.
Evet, kötü bir şey çıktı bu sefer ya.
Harbi ya. Demiri koklataydınız bari.
Dur bakayım. Oo, burada da var lan. Gel gel. Kazıyorum.
Otur otur. Hı?
Oğlum burada niye toprak var? Toprak kazacağım. Belki altına. Aa!
Toprağa kaz.
Oo!
O ne lan? Oha. Ben de kırmızıyı aldım.
Bu, bu ne oğlum?
Ben de kırmızı. Araba hazinesini açıyoruz galiba.
Mavi olanı da buldum. Bu ne? Opal mı?
Oğlum biz bunları 15.000 elmasa başkasına satak lan biz yani. 10.000. Bunlar oğlum bir şey diyeceğim, bunların tanesi mi 10.000 elmasıydı?
Galiba Ruby atsana bir. Bakacağım.
Aa, elindeki mavi ne kırmızısı yani, bir değişiği yok.
Lan sana geldi. Şuraya sandığa koy olmazsa.
Anladım.
Hı.
Heh.
Oo, Ruby. Acaba enderlisi hangisi? Bu mu, bu mu, bu mu?
Bilmiyorum, hepsi aynı değerde de olabilir. Atsana elindeki bir iki şeyi. Ben de bakayım, merak ettim.
Bak şuna bak. Bu da garip.
Heh, en ilginci bu bence aralarından. Opal.
Opal ne?
Ben de total şöyle bir aldım.
Al kanka şunu. Şuradan çıkarız. İlk ben çıkayım. Sonra şey çık, ben buraya kazayım şöyle. Heh, gel kazdım. Oğlum zengin olduk lan. E bunları kime satacağız? Ya bu arada ben bunların her birinden bir tanesini ben...
Tamam bak.
Bu ne lan? Bu arada ben bunların birisinden bir tanesini kendime saklayacağım. Hep bir tanesi bende kalsın.
Tamam dostum, bir Ruby'yi versene.
Bizde. Dur bir dakika. Hemen veriyorum.
Dostum şu opal denen maviyi de vereyim. Bu yumurtasına benziyor.
Al 32 tane sende dursun. Al bunu da atayım. Al bunu da atayım. Al.
Dur bir dakika. Ben şunun 32 tanesini atıyorum.
Oğlum opal da garipmiş lan.
Bana bir şey.
Çok garip madenler bulduk. Ama oğlum bu çok garip gözükmüyor mu?
Oğlum ne biçim maden lan? Al.
Kırmızı elmas böyle. İlk defa görüyorum ben bunu.
Hı.
Dostum bir şuraya falan gidelim. Bunları satacağımız bir yer olur yani illaki. Değil mi?
Benim
Ben en son en iyi görünüş olarak Ruby'yi seviyorum bu arada. Ruby çok güzel gözüküyor.
Ben de ya. Ruby
Ben bu arada bir tane ruby saklayacağım kendime. İki tane, üç tane alacağım aralarından. Ya o kadar bulduk. Elmasımızı da alalım yani.
Hayır. Hayır, hayır.
Bir şey diyeceğim lan. Abi biz şimdi bunu bulduk da. Dur bakalım biraz daha. Belki bu. Aa, orada köylü var. Dur dur, ona gidelim, ona gidelim. Belki onu alır. Köylü abi. Aa dur. Abi merhaba. Aa, hoş geldiniz. Abi bizde böyle ruby var, ne bileyim böyle kırmızı elmas var. Bir de bu ne lan, sprey mi ne, böyle mavi ruby var. Lan onlar nereden buldunuz eşek sıpaları? Lan eşek sıpası ne alaka? Oğlum.
İksiri çaldım. Ha.
Oğlum iksiri boş ver ya. O iksiri içsene bir. Ben de merak ettim.
Başım dönüyor. Hadi.
<laughs> Oha! Lan ooo, lan bunda neler varmış? <laughs> Lan ne?
Lan oğlum adam vermedi.
İksiri aldı öldü lan.
Verdi içince.
<laughs> Neyse abi biz bunları bulduk. Nerede satabiliriz? Ya ilerideki merkeze satın. Ben almam, oradan bana büyük. Ay! Tamam abi ya, ne yapacaktım?
Kanka geldim.
Tamam. Gel. Artık. Oğlum senin rubileri de çalmış lan bu. Ha. Biliyor musun? Al.
Rubileri de mi çaldı?
Dur dur. 26 tane attım. Neyse ya.
Dur bir dakika. Ben atarım geri 6 tanesini.
Tamam. Ha. Al. Al bu da senin elmasın zaten.
Ulan var ya kesin o iksiri, kesin o iksiri biz
Atsana rubileri. Rubileri atsana bir. 32 iyi. Heh.
Kanka şu madenden bir tane daha atsana.
Hangisi?
Bir tane at, tuttum.
Al. Oğlum bunlar çok garip lan. Ben bu arada Ruby'yi en çok sevdim. Ben Ruby bayağı iyi. Oğlum şimdi bunlarla araba alak lan ki.
Lan mavisiyle
Evet şurada çok güzel.
arabamı şehre alırız oğlum.
Harbi lan. Bunlar çok değerli diye biliyorum. Oğlum biz bir tane madeni bulamadık ama. Altın külçesi
Hangi şehir alırız?
gibi kırmızı bir şey vardı. Onu bulamadık.
Ya ona gerek yok ya.
E belki o da değerlidir lan. O da burada bir yerde var mıdır acaba bunun ya? Arayalım bence. Acaba bunların bir tanesi kaç elmas ediyor? Düşünmek bile zor ya.
Ya herhalde tanesi değil bir stektir çünkü tanesi olursa bu şey Bu şehirden 100 tane alırız çünkü.
Hadi oğlum, zengin olduk. Aa dur bir dakika. Buralara bakalım.
City'ye yakın falan.
Hadi oğlum. Aa polis karakolu falan var. Biz tam gezmedik şehir. Polis karakolu mu anlamadım da. Oğlum çok garip lan bu şehir bir de. Biz bunlarla ne yapıyoruz oğlum? Biz bunları verip ev alabiliriz de bizim ev güzel bence ya.
Bir uyarı mı çekti? Dur dur.
Dur oğlum, burada da bir yer gözüküyor lan.
Ruby bulmuşlar.
Oha!
Merhaba.
Merhaba abicim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Ruby almak istiyorum. Abi 10 stack elmas bloğum var.
Hmm. Oha. Abi şimdi ben valla hemen bir telefondan bakayım abi.
Kaç Ruby geliyor?
Kaç rubi geliyormuş? Abi tam olarak 30 rubi geliyormuş.
Tamam. Dur bekle, atıyorum.
Abi ben de sana rubi veriyorum hemen. Al abi. 30 rubi.
Bekle, atıyorum şimdi hepsini.
Oo. Abi sana geldi. Oh oh oh. Oh oh. Oh.
Atmaya devam ediyorum.
Oo, zengin olduk.
Ağır biraz, ondan dolayı biraz yavaş atıyorum.
Abi.
Bu 9, bu da sonuncusu 10. Heh. Oh be, içimden büyük bir yük kalktı yani. Ne kadar ağır elmasmış.
Abi. Harbiden.
Ulan ya şu iksirin de tadı çok güzel diyorlar. İçsem ne olur?
Abi içmeseydin onu ya. Abi içmeseydin keşke.
Abi dünyam dönüyor. Aa, dünyam dönüyor. Abi ben esas.
Lan. Neyse dur dur, adam gelir birazdan envanter. Oh be, Samet de verdi.
Oo.
Oo abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hoş geldin de o netherite var.
Bak şimdi bu bloktan 9 stick var. Şimdi tamam, sen bunu bir kırar mısın? 2 dakika.
Abi benim envanterim dolu da bir eve gidip envanterimi boşaltsam olur mu ya?
Tamam git boşalt, ben beklerim.
Ben bir eve gideyim. Oğlum Ruby alacak adam geldi lan. Oğlum çok iyi ya. Acaba 9 netherite kaç Ruby ediyor?
Acaba 9 stick netherite Ruby veya diğer madenlerden
Valla ben de bir telefondan bakacağım ya. Dur. Hemen eve gireyim. Buradaki sandıkta elmaslarımız var. He. Buradaki sandığa hemen bakayım ya. Oo! Elmaslar, zümrütler. Daha çok elmas var ama. Abi bekle geliyorum.
Tamam.
Şunları da bırak. Bunlar satılmaz zaten. Şunu da bırak. Ne? Etleri de bırakayım abicim. Şunlar tamam abi. Geliyorum.
Tamam.
Ruby de acaba kaç stack ediyordur? Ben de yolda bakayım. Hoplam.
Şu Ruby'yi de bulmuşlar sonunda.
Abi geldim.
Ne zamandan beri de bizi arıyorsun. Heh, tamam.
Geldim abi. Şimdi abi bu Ruby bildiğim gibi oyunun en değerli madenlerinden biri.
Tamam. Evinizde farklı madenler var mı bir tek o mu?
Abi bak bu var, sonra bu var. Böyle bir şey var. Sonra abi bak bu var.
Tamam.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bir şey var.
Ya daha bayağı var yani abi.
Hı. Bak şimdi.
Bir de bu var.
Ben bir dakika, 9 stack netherite kaç tane maviyle kırmızı ruby ediyor?
Dur abi hemen bakayım ben. Abi ikisinden de oha. Abi 45 tane ediyormuş.
İkisi de mi 45?
Evet. Galiba öyle.
Yani ben bunu atınca 90 tane ruby mi olacak kısacası?
Dur. Yani biraz öyle olacak gibi.
Tamam, atıyorum.
At abi.
Neyse artık ne kadar eriyorsa kız o kadar verirsin işte. Bir tane 63'lük var ama oraya koyduğum netherite blokla zaten tam 9 stack oluyor.
Onu da alırım ben.
Onu
Hı. Oo.
8, bu da 9, bu da son ve 10. Tamam.
Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 da şurada şunu kırayım ben. Abi vallahi şimdi ben sana hemen atıyorum 40 tane. 45 tane miydi? Kaçtı?
45.
Ha, doğru doğru. Bak abi. Al bak 45 tane bundan.
Ne güzel gözüküyor ya.
45 tane de bundan abi al.
Buna normalde mavi ruby diyorlar da ismi Safire diye garip bir şey. Neyse kolay gelsin.
Acaba hangisi daha değerli lan?
Adam da kuyumcu gibi ya. Her maden var. Neyse.
Bence şu daha değerlidir.
Şu rubileri de aldım ya.
Baksana şunun güzelliğine. Bu da masmavi.
Neyse bu rubilerin belki ileride değeri falan artabilir, bilmiyorum. Ya da azalır ya da kalır.
Bence kalır. Zaten kalacak gibi de gözüküyor. Şu anki değeri bile çok fazla ya. Yani buna kaç tane netherite yaparım lan. Üf. Zengin oldum be işte bu.
Oh oh oh, şunlara bak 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 bak. Bunları da şöyle koyayım. Bunları satar mıyım bilmiyorum. Biraz da şundan satalım ya. Aynen, biraz da şunlardan satalım. Bak bu neymiş? Rav Divit mi ne böyle? Mor zümrüt. Biraz da bunlardan satalım. Opal mapal satalım yani. Herkes Ruby alıyor. Ruby daha mı değerli lan acaba? Bilmiyorum. Gel vatandaş gel. Opal satıyoruz. Opel satıyoruz. Opel Corsa. He. Samet.
Satışlar nasıl gidiyor?
Oğlum zengin olduk lan. 10 tane netherite bloğu aldım. 64'lük.
10 tane.
Bak bak.
Tamam.
Bak bak şunlara bak. Bak Ruby de attım yanlışlıkla. Ruby versene.
Dur bir saniye bekle. Heh.
Ruby.
20 tane vermişsin.
Aynen. Vallahi kanka. Gördüğün gibi onlar da sandığa koyarsın. Sandıkta da elmas blokları da var ama.
Ama dostum sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
He.
Burada 10 değil de 9 tek netherite var.
He, 9'un adam şuraya ne bırakmıştı ya. Boş ver ondan. Zengin olduk oğlum, boş ver.
Adam herhalde 10, adam herhalde yanlışlıkla 10 dedi. İlk başta 9 falan demiş.
Oğlum değeri zaten 9 ediyor. 10 etmiyor ki, adam yanlışlıkla demiştir herhalde.
Yani. Ben zaten kazıklandım demiyorum kanka, öylesine dedim.
Boş ver. Zengin olduk zaten oğlum. Netherite var, elmas var. Ama bak şundan aldılar bak kanka. Samet. Bundan aldılar, bundan aldılar.
Ha, tamam.
Ama şu opaldan falan niye almadılar acaba?
Tamam.
Bundan
Dostum bir şey diyeceğim, ben bu paraları eve götüreyim mi?
götürek oğlum ya gel. Ben
Tamam, sen burada istersen satmaya devam et, ben götüreyim.
tamam. Şimdi biraz opal satacağım ya. Biraz ruby çok sattım. Abicim opal satıyoruz. Bu neymiş? Infinity Igot mu ne? Onu satıyoruz abicim. Mor zümrüt satıyoruz. Hadi gel vatandaş.
Neyse ben de şunları hemen götüreyim ya.
Oğlum kuyumcu dükkanı mı açsak lan, bu ne oğlum? Oğlum mantıklı. Gelin gelin abicim. Gelin, gelen gelsin, gelmeyen pişman olur bak he. Oo abi hoş geldin.
Hatırladın mı? Bir saat önce gelip maviyle kırmızı rubi almıştım.
Evet abi bunlardan.
Diğer madenleri de merak ediyorum. Elindeki mor zümrüt benzeri şey.
Bu mu abi?
Evet.
He. Tamam abi bu.
6 stack netherite bloğa kaç tane geliyor?
Abi şimdi bu Ruby'den biraz daha değersiz olduğu için buna 9 stack dediysek şeyden bakayım. Abi 7 stack geliyor.
Değil, 6 stack. Yok şey var.
7 stack mi 6 stack mi ne geliyormuş?
Mor zümrütten mi?
Ha, 6, 7, 6 stack ediyormuş aynen abi. Nedir elmas?
Tamam, 6 stack netherite bloğu için değil mi bunlar?
Evet abi öyle diyor internet vallahi.
Neyse alacağım. 3
Oo.
4 5
Oh oh.
6 ve son. Heh.
Abi şimdi kaç tane vereyim? Kaç tane şey ediyorum?
Kaç tane geliyor?
Abi vallahi bundan bayağı geliyormuş. 50 tane geliyormuş abi.
Tamam.
Şöyle. Bir dakika lan oğlum lan. Şundan şöyle yapsak al abicim.
Heh. Bakalım Ravdurites Paleti 2'de 3. Bu ne biçim isim lan, tövbe tövbe.
Hadi abi neyse sen buna mor zümrüte geç işte. Garip bir şey bu da, ben de çözemiyorum.
Harbi ya. Neyse bay bay.
Oha oha zengin olduk. Neyse. 6 stack netherite bloğu ediyormuş. Vallahi bayağı blok ediyormuş yani. Güzel. Ruby al. Of, Ruby'nin güzelliğine bak, şuna şunun güzelliğine bak. Selam abi.
Az önce birisi 50 tane mor zümrüt almış.
Evet abi.
Elimizde opal diye garip mavi bir şey varmış.
Evet abi var var.
Maden.
Evet bu.
Şimdi 3 stack netherite bloğuna kaç tane geliyor?
Hemen bakalım abicim. 3 stack. Abi 40 ediyormuş abi. 40. Aynen.
Tamam. Tamam.
Ben şöyle hemen hazırlayayım.
Şöyle. Bir şey diyeceğim. Bir tanesi 63 de olur mu?
Ya bir şey olmaz abi. Bir tane zaten şurada adam bırakmıştı, onu alırım. Heh. O güzel. Abi ben atıyorum.
Neyse yani tamam.
Al abicim.
Tamam. Bu da Ender incisi gibi yani.
Aynen abi garip bir şey. Bu da güzel garip.
Opal.
Opal.
Neyse hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Bay bay. Adam da doğru söylüyor lan. Bu ne, Opel Corsa mı? Tövbe tövbe. Ha burada tavuk var, acıkmıştım. Tavuk yok oldu.
Abi Opel Corsa satıyorum, alacak mısınız? Lan oğlum Opel.
Ya Opel harbi Opel Corsa tövbe tövbe. Abi şunu alan olmadı ya. Böyle kırmızı külçe. Bu da değerlidir acaba. Ne kadar ediyor bilmiyorum. Ama en değerlisi bence Ruby ya da şudur yani. Şu mavi Ruby ya da normal Ruby'dir en değerlisi. Bu ikisidir bence. Çünkü en çok
Hey Ömer, paraları eve koydum oğlum, milyoner olduk lan.
harbi oğlum. Güzel.
Set aldım şöyle bir tane.
Gerek yoktu da kanka. Acaba en değerlisi bu mu bu mu? Hangisi daha değerli?
İkisi de aynı olabilir yani, bilmiyorum.
Oğlum şunu alan olmadı lan.
He.
Bunu niye alan olmadı ya?
O değersiz mi? Değerli mi?
Bu da değerlidir oğlum. En azından o kapının önünde vardı bu da.
Hı. Dostum sana güzel haberim var.
Heh, ne oldu?
Ben birkaç tane daha farklı maden buldum. Birkaç tane de işçi tuttum. Birazdan o farklı madenleri de getirecekler.
Oh.
Ama bunu bir sonraki Ömer ve Samet vs Minecraft videosunda yapacağız.
Tamam. Oğlum zengin olduk ya şunlara bak.
Bu yüzden like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Aynen.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. O zaman bay bay.
Bay bay.